Merhaba hocam, ben Oguzhan Çankaya. Ali Onur Yıldız'la beraber tasarladığımız akıllı ev sistemlerinden olan akıllı lamba projemi anlatacağım. Kendi imkanlarımızla plakete bastığımız devremizde bir tane röle, bir tane gerilim regülatörü, üç tane MOSFET ve bir E S P seksen iki altmış altı modülümüz, diğer yanında da diğer komponentler, kondansatör, dirençler bulunmaktadır. Gerilim regülatörü girişteki on iki voltu üç nokta üç volta düşürmeye yarayan komponenttir. Bunu kullanmamızdaki en büyük sebep E S P modülümüz üç nokta üç volt gerilimle çalışmasındandır. E S P seksen iki altmış altı modülümüz içinde binding kodunu attığımız, e, telefonla devremizin haberleşmesini sağlayan mikro denetleyicimizdir. E S P seksen iki altmış altı sekiz bacaktan oluşmaktadır. dört tanesi P W M çıkış pini, iki tane üç nokta üç volt, bir tane G N D, bir tane reset pininden oluşmaktadır. Bazı pinler, bazı pinlerde aynı zamanda T X R X özelliklerini taşımaktadır. Rölemiz E S P seksen iki altmış altı modülümüzün üzerinde bulunan G P I O bir pini ile renk değişikliğini, G P I O sıfır, G P I O iki, G P I O iki, G P I O üç pinleriyle sağlamaktayız. Yani G P I O sıfır pini yeşil, G P I O iki pini kırmızı, G P I O üç pini de mavi, e, ışığı vermektedir. E, Ali Onur Yıldız'ın da tasarlamış olduğu, e, avi, e, masa lambası tasarımımız mevcuttur. Çektiğimiz akım da burada mevcut, mevcuttur.